Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sergen. Bugün sizler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Zula'da inanılmaz bir çekiliş yapıyorum. Bir kardeşimize ya da bir arkadaşımıza bir aylık silah gönderiyorum. M dört olsun, A U G olsun, M P T olsun, A W P, Ç Y T, Kar falan falan filan fark etmez ya da ekstra da olabilir. Ee, bir kişiye bir aylık bir şey yolluyorum ama o garanti. Olmazsa iki yüz tane smoke da yollayabilirim. Hatta ben kendime almayacağım şimdi, boş yerine size biriktiriyorum bu Z P'yi. Dediğim gibi sadece e, tek şartımız kanala abone olmak. Şu anki e, yaptı, şu anki çektiğim video ise yorum yazmak ve e, yorumlarda ise ve Instagram e, nickinizi yorumlara tabii ki de yazmak. Ben ona göre e, size ulaşırsam size hediye hediyenizi atacağım. Hatta e, kimin çıktığı videosunu da atarım. Yani bir tane videonun başına koyarım ben. Siz merak etmeyin. Neyse bu videodan bu kadar. Dediğim gibi çekilişe katılmak için kanala abone olmak, bu e, videoya yorum yapmak ve Instagram nickinizi yaz, yazmanız önemlidir. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bye.